İbrahim Aleyhisselam azrail Aleyhisselam'a dedi ki, ey Azrail, ben senin kötü insanların canını alırken onlara göründüğün sureti görmek istiyorum dedi. Azrail Aleyhisselam dedi ki, ey İbrahim, dayanamazsın. Buna gücün yetmez. Dedi ki dayanırım. Dayanamazsın ey İbrahim. Dayanırım dedi. Azrail Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki, tamam ey İbrahim, yan tarafını dön. İbrahim Aleyhisselam yan tarafını döndü.
وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
Kıyametin küçük alametlerinden dördüncüsü. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların ölümü temenni etmesi, yani ölümü istemesi. Zaten şu anda günümüzde insanların çoğunun ağzında sakız olmuş tabiri caizse sürekli kulaklarımızın şahit olduğu alametlerden bir tanesidir. Kişi en ufak bir maddi sıkıntıya giriyor veyahut manevi bir huzursuzluk söz konusu oluyor. Kişinin bu durumlar karşısında sabretmesi gerektiği yerde hemen öleyim de kurtulayım diyor. Hemen kara toprak altına gireyim de kurtulayım diyor. Kişi bu kıyamet alametini kendi nefsi üzerinde çok kolay bir şekilde yaşatıyor. Ki emin olun çoğumuz da bunu yapıyoruz yani muhterem kardeşim. Peki doğru bir şey mi? Ölümü temenni etmek güzel bir şey mi? Kesinlikle hayır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda çok ciddi bir uyarısı vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadisi şerifte hiçbiriniz ölmeyi istemez ve ölüm kendiliğinden gelmezden evvel de öleyim diye dua etmesin diye buyurdu. Şimdi aklı başında olan bir mümin başına ne kadar sıkıntı gelirse gelsin, ne kadar zorluk içerisinde olursa olsun bu hadisi şerife göre hareket etmesi lazımdır. Ölümü istemeyip başına gelen zorluklara karşı sabır göstermesi lazımdır. Ve ayrıca eğer kişi bunu başarabilirse ölümü temenni etmeyip, ölümü istemeyip başına gelen zorluklara karşılık sabır göstermesini bilirse o başına gelen zorluklar kendisinin lehine olacaktır inşallah. Allah'ın izniyle o kişi o sabrın karşılığında İnna Allâhe ma'as sabirin. Allah Azze ve Celle sabredenlerle beraberdir. Ve vallahu yuhibbus sabirin. Allah Azze ve Celle sabredenleri sever. Ayet-i kerimelerinin müjdesine nail olacaktır inşallah. Veyahut bu yolda büyük bir pay elde edecektir. Anlatabildim mi inşallah? Allah Azze ve Celle hayatımız boyunca ölümü temenni etmeyip başımıza gelen zorluklara karşı sabır ve sebat göstermeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi bu ölümü temenni etme hususunda birkaç bir şey daha söylemek istiyorum.
Kişinin ölümü temenni etmemesi için, ölümü istememesi için başlı başına iki tane sebep vardır. Bunların birincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey yapmamızı istemiyor. Zaten en büyük sebep budur. Daha sonra ikincisi, yani kişinin ölümü temenni etmemesi için, ölümü istememesi için ikinci sebep, ona hazır değiliz. O ölüme hazır değiliz. Soruyorum sizlere muhterem kardeşim, hazır mıyız? Şimdi ilk olarak en ufak bir zorluk ile karşı karşıya kaldığımızda, başımıza en ufak bir sıkıntı geldiğinde, ya yeter artık azrail, gel de canımı al diyoruz değil mi? Diyoruz demesine lakin o azrail aleyhisselamın suretini görmeye hazır mıyız? Azrail aleyhisselamın simasını görmeye hazır mıyız? Veyahut azrail aleyhisselam bizim canımızı almaya geldiğinde iyi surette mi görünecek? Yoksa kötü surette mi görünecek? Buna hazırlıklı bir yaşantımız var mı bizim? Kişinin ölümü temenni etmezden evvel, ölümü istemezden evvel bu soruları kendi nefsine sorması lazımdır. Nitekim İbrahim aleyhisselam azrail aleyhisselama dedi ki, ey azrail, ben senin kötü insanların canını alırken onlara göründüğün sureti görmek istiyorum dedi. Azrail aleyhisselam dedi ki, ey İbrahim, dayanamazsın. Buna gücün yetmez. Dedi ki dayanırım. Dayanamazsın ey İbrahim. Dayanırım dedi. Azrail aleyhisselam İbrahim aleyhisselama dedi ki, tamam ey İbrahim, yan tarafını dön. İbrahim aleyhisselam yan tarafını döndü. Azrail aleyhisselam normal bir suretteyken kötü insanların canını alırken büründüğü surete büründü. Ki biliyorsunuz melekler muhterem kardeşim aynı cinler gibi istediği an istediği surete bürünebilir. Allah Azze ve Celle kendilerine böyle bir özellik vermiştir. Azrail aleyhisselam da bir iki saniye içerisinde hemen kötü insanların canını alırken onlara göründüğü surete büründü. İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki, ey İbrahim, bana bakabilirsin. İbrahim Aleyhisselam kafasını bir çevirdi. Metinde geçen ifadeleri söylüyorum sizlere. Kapkara suratlı, simsiyah suratlı, saçı sakalı birbirine karışmış, çok acayip derecede pis kokuyor ve daha ötesi burnundan, gözünden, ağzından ve kulaklarından ateş fışkırıyordu. İbrahim Aleyhisselam bunu gördü, dayanamadı, düştü, bayıldı. Ve Azrail Aleyhisselam normal suretine büründü. İbrahim Aleyhisselam ayıldıktan sonra Azrail Aleyhisselam'a dedi ki, ey azrail, sen kötü insanların canını alırken onlara bu şekilde görünmen onlara zulüm olarak yetecektir. Onlara azap olarak yetecektir dedi. Tekrar İbrahim Aleyhisselam Azrail Aleyhisselam'a dedi ki, ey azrail, bu sefer de iyi insanlara göründüğün suretini görmek istiyorum. İyi insanların canını alırken onlara büründüğün, onlara karşı göründüğün suretini görmek istiyorum dedi. Azrail Aleyhisselam aynı şekilde hemen bir an içerisinde, bir iki saniye içerisinde iyi insanların canını alırken onlara göründüğü suretine büründü.
İbrahim Aleyhisselam bir baktı ki acayip derecede bir güzellikte, çok güzel kokuyor, mis kokulu, yani baktıkça doyulamayacak bir şekilde güzel bir surete bürünmüş azrail Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam dedi ki ey azrail, iyi insanların canını alırken onlara bu şekilde görünmen onlara mükafat olarak yetecektir dedi. O halde muhterem kardeşim, bizler de ölümü temenni etmezden evvel, böyle sudan sebeplerden dolayı ölümü istemezden evvel, ey azrail neredesin gel demezden evvel ne ile karşılaşacağımızı bilip ona göre hareket edelim inşallah. Ne ile karşılaşacağımızı bilip hareket etmezsek Allah muhafaza bizlere hazırlıksız bir şekilde yakalar. İbrahim Aleyhisselam'ı bayıltan o suret yani bizi ne yapar? Artık orasını siz düşünün muhterem kardeşim. Allah Azze ve Celle azrail Aleyhisselam canımızı almaya geldiğinde iyi bir surette, güzel surette göründüğü insanlardan eylesin inşallah bizleri. Hani demiştik ya, bu ölümü temenni etme hususu kıyamet alametlerindendir diye. Rabbim bu kıyamet alametini kendi nefisinde yaşayan kullarından eylemesin. Daha sonra şunu da belirtmek istiyorum. En ufak bir zorluk ile karşı karşıya kaldığımızda, en ufak bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldığımızda, ya artık ya Rabbi al canımı da kurtulayım, öleyim de kurtulayım diyoruz değil mi? Diyoruz demesine lakin azrail Aleyhisselam'ın suretini görmek bir tarafa, ölüm acısını çekmeye hazır mıyız? Ölüm acısını bütün bedenimizde hissetmeye hazır mıyız? Ölümü temenni etmesini ediyoruz. Lakin ruhumuzun bedenimizden ayrılıyorken bizlere hissettireceği o ızdırabı çekmeye hazır mıyız? Hazır mıyız ki sudan sebeplerden dolayı ölümü temenni ediyoruz? Bu dünyadaki çekmiş olduğumuz sıkıntı ölüm acısından daha mı yüksek? Bu dünyadaki ailemizin, maddiyatın bizlere vermiş olduğu huzursuzluk ölüm acısından daha mı beter muhterem kardeşim? O ölüm acısı öyle bir acı ki, o ölüm ızdırabı öyle bir ızdırap ki, üzerinden seneler geçse dahi kişinin üzerinden atamayacağı bir acıdır. Kişinin üzerinden atamayacağı bir ızdıraptır. Hani biliyorsunuz Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir mucizesi vardı. Allah'ın izniyle ölüleri diriltiyordu. Yine böyle bir gün o zamanda yaşayan Yahudiler Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yanına geldiler. Dediler ki ey İsa, falanca yerde bir mezar var. Sen o mezarda yatanı kaldırırsan, sen o mezarda yatanı diriltirsen biz senin hak peygamber olduğuna inanacağız, senin Rabbine de iman edeceğiz dediler. Hazreti İsa Aleyhisselam kabul etti. O mezarın bulunduğu yere geldiler. Hazreti İsa Aleyhisselam sordu oradaki Yahudilere. Dedi ki buradaki yatanı kaldırırsan bana iman edecek misiniz? Evet ey İsa, iman edeceğiz dediler. Hazreti İsa Aleyhisselam İsmi Azam duasını okudu muhterem kardeşim. Rivayetlere göre elinde bir bastonu vardı, bir asası vardı. Böyle mezara vurdu. Kum bi iznillah dedi. Kalk Allah'ın izniyle dedi.
Aradan böyle birkaç saniye geçmeden toprak yerinden oynamaya başladı muhterem kardeşim. Toprak yerinden oynadı, toprak ayrıldı ve içinden sizin benim gibi canlı kanlı bir tanesi çıktı oturuverdi muhterem kardeşim. Sordular kendisine, sen kimsin? Mezardan kalkan kişiye. Dediler ki ben Hazreti Nuh'un oğlu Sam'ım. Sam, ismi Sam, dirilenin ismi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından. Baktılar ki Hazreti Sam'ın saçı sakalı bembeyaz. Sordular kendisine, sen ölüyorken saçın sakalın beyaz mıydı dediler. O dedi ki hayır. Bizim zamanımızda saç sakal beyazlaması yoktu. Ve hatta ölüyorken dahi saçım sakalım simsiyahtı. Ve rivayetlere göre 500 sene yaşamıştı muhterem kardeşim. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın o oğlu. Dedi ki o zaman bu halin nedir senin? Niye saçın sakalın bembeyaz? Ben dedi kabirden kalkıyorken kıyamet koptu zannettim. Mahşer alanına gidiyoruz zannettim. Daha birkaç dakika evveline kadar saçım sakalım simsiyahtı. Ancak kalkana kadar o süre zarfı içerisinde saçım sakalım korkudan dedi bembeyaz oldu. Aynı şekilde tekrar soru sordular. Hazreti Sam'a, Hazreti Nuh Aleyhisselam hakkında sordular. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın inşa etmiş olduğu gemi hakkında sordular. Tufan hakkında sordular. Ve Sam gerekli olan cevapları verdi muhterem kardeşim. Daha sonra en sonunda Hazreti Sam, Hazreti İsa Aleyhisselam'a dedi ki ey İsa, ben artık geldiğim yere tekrar döneyim. Allah'a dua et, tekrar öleyim. Ancak senden bir şey daha isteyeceğim. Bir şey daha rica edeceğim senden. Ben şimdi öleceğim ya, ikinci defa öleceğim ya. Bu ikinci defa ölüyorken ölüm acısını ikinci defa hissetmek istemiyorum. Bunun için de Allah'a dua etmeni istiyorum dedi. Çünkü ben ilk ölüyorken vücudumda hissettiğim ölüm acısını, vücudumda hissettiğim ölüm ızdırabını halen dedi vücudumda hissediyorum. Halen o acıyı bedenimde hissediyorum dedi. Ve rivayetlere göre ölmesinin üzerinden 4000 yıl geçmişti muhterem kardeşim. 4000 yıl geçmesine rağmen o Sam, Hazreti Sam o ölüm ızdırabını üzerinden atamamıştı. Ha, herkes bu şekilde bir acı çekecek diye bir kaide yok. Herkes kendi mertebesine, kendi derecesine göre acı çekecek. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ya, şehitler ölüm acısını sanki bir sinek ısırığı gibi hissedecekler. Bir pire ısırığı gibi hissedecekler. Ondan dolayı bu durum kişinin mertebesine göre değişkenlik gösterir muhterem kardeşim. Lakin bu şekilde 4000 senelik bir ölüm acısını çekmek de ihtimaller dahilinde mi? Böyle bir ızdırabı çekmek de ihtimaller dahilinde mi? Evet muhterem kardeşim. O halde bu kadar büyük bir ölüm acısını çekmek ihtimaller dahilindeyken bizim en ufak bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldığımızda, en ufak bir maddi zorluk ile karşı karşıya kaldığımızda Ya Rabbi canımı al da kurtulayım dememiz ne kadar doğru?
Ondan dolayı başımıza ne geleceğini bilmeden, sonumuzun ne olacağını bilmeden böyle sudan sebeplerden dolayı ölümü temenni etmeyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi ölümü istemeyelim. Ölüm kendiliğinden gelmezden evvel öleyim diye dua etmeyelim muhterem kardeşim. Hani demiştik ya, bu ölümü temenni etme hususu kıyametin küçük alametlerindendir diye. Allah Azze ve Celle bu alameti kendi nefislerinde yaşayan kullarından eylemesin. Rabbim cümlemizden razı olsun inşallah.